Evet arkadaşlar, şimdi e, hanımefendi yeni kalıbını gösterecek Hilal Hanım.
Tamam, buyurun lütfen.
Şimdi bu fiyat bandı nedir?
Fiyat bandımız aslında şöyle, yine kalıp aynı olan bir tekne göstereceğim.
Ha, kalıp aynı.
Klasik modellerimizi bitirdik. Spor modelimizi göstereceğiz size.
Spor modeli.
Aynen, bu bizim spor modelimiz. Biraz daha sürat yapmak isteyen tekne sevdalıları için oturma düzeni vesaire böyle daha hızlı kendini güvende hissettiği temalı.
Hmm. Hmm.
Aynen.
Yani hız, hız sevenler, <laughs> ekstra hız sevenler buraya.
Sevenler aynen öyle düşünebilir. Aynen öyle. Yani balıkçılıktan ziyade biraz daha hani bir yere gitme amaçlı, ben açılayım denizde.
Hmm. Adaya ben on beş dakikada gideyim diyenler için.
Aynen öyle. Adaya on beş dakikada gitmek isteyenlerin teknesi.
<laughs> Şeyi, şimdi ben Yeşilköy'den e, arkadaşlarla ayrı ayrı teknelerle açılacağız.
Ha.
Biz diyor e, gideceğiz diyor, onlar içmeyi, biz içmeye başlayacağız diyor.
Evet.
Tamam sorun değil diyorum. Biz diyorum yolda başlarız diyorum.
Yolda baş. Aynen yetişiriz. Yetişiriz. Aynen öyle.
<laughs> Aynı kafaya sahip olabiliriz.
Evet.
Şimdi e, buna kaçlık motor öneriyorsunuz? Hani hız e, dediğimiz için.
elli altmış.
altmış beygir.
altmışlık Mercury öneriyoruz.
Hmm.
Yani
Mercury mi başka motor olabilir mi?
başka motor da olabilir.
Ben Mercury'yi seviyorum ama.
Mercury öneririz ama yani. Aynen.
Ya güzel güzel yani.
Evet.
Biliyorsunuz Türkçe karşılığı civa anlamına geliyor Mercury.
Evet. Su, su testlerimizde hep Mercury kullanıyoruz. Kendi teknelerimizde de Mercury takılı.
Değil mi? Evet, evet.
Güveniyoruz yani.
Aynı kalıp gibi şurada bir açı var.
Aynen. Yani temelde aynı kalıp üzerinden farklılıklar yaparak aynen üst kalıp farklı.
Hmm. Ha, üst kalıp farklı. Tamam, tamam.
O şekilde ilerliyoruz.
Alt, alt aynı.
Aynen.
Üst bindirme yapmışlar.
Aynen.
Hmm, güzel. Ee, küçük dokunuştan.
Küçük dokunuşlarla çok farklı sonuçlar elde edebiliyoruz.
Çok harika.
Sanal çapa taktik göstermek için bunu yine. Yani insanlar evet, seksen beş bin T L ayrı fiyatı var sanal çapanın.
Peki sanal çapanın fiyatı belli mi? seksen beş bin T L fiyatı var.
Ama balıkçılık düşünenlerin vesaire olmazsa olmaz bir ürün bence yani.
E tabii çok harika bir ürün.
Aynen. Ee, bu ürünümüz de böyle. Oturma düzenini vesaire siz isterseniz gösterebilirsiniz.
Hmm. İki kişilik. Burası da e, saklama alanları var galiba.
Evet.
Geniş mi?
Şöyle.
E, iyi yani. Ha, şu kabinlerin içi kadar.
Hı hı, evet.
Peki işte en büyük hmm, lavabo yok bunlarda.
Burada iki tane, arkada büyük bir tane var. Evet.
Lavabo, hani kimyasal da olabilir esasında.
Doğru. Evet, aynen öyle. Yani işte, kapalı bir kısım olmayınca teknede.
Değil mi? Doğru, doğru.
Aa, orada mı? Orada. Orada.
Bu da sürat sevenler için.
Ay çok güzel. Yemek söyledim.
<laughs> Afiyet olsun.
Onun peşindeyiz.
<laughs> Değil mi? Yani Evet. Bunun fiyatını sormuş muyduk? E, neydi?
iki yüz otuz dokuz bin T L.
iki yüz otuz dokuz bin T L'nin içinde ne var?
iki yüz otuz dokuz bin T L'nin içerisinde. Tekrar size bir liste okuyayım ben.
Tamam. Kusura bakmayın, yoruyorum sizi ama.
Kim konuşuyor? Yemek gelmiş. Nerede? Konuşuyorlar. Benim telefonumdan mı konuşuyorlar? Aa. Öyle bir şey açmış. iki yüz otuz dokuzlu niye koymamışız ya?
Yani motor hariç gördüğümüz gibi olamaz galiba.
İşte onda ekstralar da var ya.
Tabii. Hani
Sende de mi yok?
insanları da yanıltmayalım.
Ya aslında standartlar aynı da ufak bunun ekstra standart ne vardı?
Hmm.
Hmm, yok yok kızlar, sizde de yok.
Bak, iyi oldu. En azından hiç olmazsa büyük bir eksik çıktı. Yani çık-, çıktı alırsınız yani.
Hmm, aynen evet, yokmuş bizde. dokuz bine. Onu buluruz. Yani e, ekstra olan burada zaten sanal çapa ve tentesi var.
Hmm.
Kalanında ön ışık aydınlatmaları ekstra.
Evet. Bu diğer klasikten aynı şu.
Hı hı, aynen öyle. O işte beş elli.
beş elli.
Aynen öyle.
Ha, bu beş elli mi?
beş elli.
İnanın hissettirmiyor yani. Evet, bir metraj farkı var.
Değil mi? İşte dört doksan beşler o kadar şey ki görsel oynuyor ki sizinle.
Tabii. Tabii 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 yani.
Ama içine bir bakarsanız küçük onun içeride bir parti var yani büyük.
Tabii tabii yok. İçerisi mutlaka tabii bir metraj var da.
Aynen.
Hani böyle aman aman böyle e, tabii.
Değil aynen. dört doksan beşle aman aman bir farkı yok.
Yani zaten takipçiler gelip baktığı zaman o arada kıyaslama yapar. Showroom var mı?
Aynen öyle. Showroom Silivri'de ee, ya onun üzerinde düşünüyoruz.
Var.
Evet, yani iletişime geçilebilir ama suda kesinlikle tekneleri gösterebiliriz.
Düşünüyorsunuz, tamam. Gelinebilir. Hı. Tamam. Yani sudaki bütün ölçüleri görebilirsiniz.
Yaz, kış tekneleri gösterebiliriz.
Tamam. Yani yaz kış e,
Aynen öyle. Üretim yerini ziyaret etmek isteyen edebilir.
evet, direkt üretimi de görebilirsiniz.
Herkes açığız bütün müşterilerimize.
Evet.
Bizim yaptığımız iş ortada.
<laughs> Değil mi? Doğru.
Aynen.
Doğru. Yani firma e, tamamen ürünlerin arkasında.
Bu şekilde. Bu teknemizin de yine fiyatını söyleyeyim. En çok merak edilen soru olabilir.
Heh.
iki yüz yetmiş dokuz bin T L bu.
iki yüz yetmiş dokuz bin. Ne var içinde?
Aynen.
Yani şu gördüğümüz gibi galiba.
Yani gör-, görülen haliyle aynen öyle.
Ha, çok iyi. Yani şurada bir e, saklama e, alanı gibi bir şey mi yapmışlar oraya? Yuvarlak bir şey var ya. Hani müdahale kapağı olarak geçiyor normalde de.
Saklama alanı değil ya. Aynen.
Hani orada acaba bir göz mü var?
Yemek geldi de numara yanıyor.
Ben şuradan bakmaya çalışayım burada varsa. Bir yandan açıyorum bu tarafı. Hem müdahale kapağı e, koymuşlar herhangi bir elektriğe bir şeye ulaşmak için. Müdahale kapağı yapmışlar oraya.
Tamamdır. Şöyle yapalım.
Şimdi renk de çok önemli esasında. Renk koyulaştıkça e, hani materyal küçük gözüküyor ya.
Evet, doğru. Yani bunu dediğim gibi otuz renk seçeneğimiz var.
Şu biraz arzu ettiğiniz renklerde dökebiliyorlar.
O konuda arzu ettiğiniz yani döşeme, tik kaplama, teknenin rengi, bütün renkleri değiştirebiliyoruz. Yani tekneyi bambaşka renklerde yapabiliyoruz.
Hmm.
Üretici olduğumuz için.
Tabii.
Hepsine de aslında konsola farklı renkler koyarak göstermeye çalıştık yani.
Hmm.
Farklı farklı şekilde yapabileceğimizi bunu.
Bir de şurada bir modelimiz var galiba.
Aynen. Evet.
O kameralı model mi?
Kameralı model.
Baş kamerası gibi mi?
Aynen öyle bu şekilde.
Evet, baş kamerası yapmışlar.
Evet.
Bunun boyutu kaç? Artık boyutları sorayım. <laughs>
Evet, bunun boyutu beş otuz muydu? Ee, ya bu yeni geldi.
Kaç?
Bugün fuara geldi de. Onun hakkında hmm, ben yanlış bilgi vermek istemiyorum şimdi YouTube kanalımda bunu.
Tamam, metrajı söyleyemiyoruz. He, e, ben şey gibi gördüm. Bu başaltı kamerası gibi.
Yani ön dinlencesi var vesaire. Aynen öyle.
Aa, değişik bir şey yapılmış.
Evet.
Ama e, bu kapak kapı açılıp çok rahatlıkla bir başaltı kamerası gibi olur. Hani böyle bir eşya koymaya, hani belki yatmaya olmayabilir ama ama gene de kasa olarak çok güzel.
Aynen aynen öyle.
Bunun fiyatı belli mi?
Ee, bu da beş, iki yüz elli dokuz bin T L.
iki yüz elli dokuz bin.
Aynen öyle.
Hmm.
Metraj olarak diğerinden küçük yani.
Evet. İşte renk çok fark ediyor ama
Ön dinlencesi bunun tercih edilen farkı olabilir.
tabii bu kısım güneşlenmek için.
Aynen öyle.
Evet.
Ürünlerimiz genel olarak bu şekilde. Haziran ayı itibariyle on bir metrelik bir teknenin üretiminde şu an çalışıyoruz.
Aa, çok güzel.
Yani Haziran ayına gibi çıkacak.
Oo, çok güzel.
Hazır olacak.
Niye on bir? on iki değil?
on bir metrelik öyle diyelim.
He, öyle öngördüler.
Sonra Temmuz'da da aynen on ikiye başlarız. Yok, on bir metrelik bir tekne hazırlığı var aynen.
Hani şimdi şey gibi on metre pişmanlık mesela. Neden? Ee, Marmara sularında pişmanlık. Hani on bir metre evet bir ara ölçü. on iki dalga boylarının üstünden gidiyorsunuz.
Ha.
Yani her dalganın içine girmiyorsun. on bir gene kötü bir şey değil. Gene güzel. Ama hani merak ettim. on iki.
Evet, anladım.
otuz dokuz fit. Yani.
Evet.
E, o ne zaman çıkacak?
Haziran ayında.
Tam yaza denk geliyor.
Aynen, tam yazında çıkacak.
Çok güzel. Yani inanıyorum.
Yine onu da videolarını vesaire her şeyi paylaşacağız sosyal medyamızdan.
Değil mi? İnanıyorum yani e, bu kalıplar bu kadar düzgün ve temizse o cam gibidir yani.
Onun da zaten üzerinde bayağı süredir ince çalışıyoruz yani.
Tabii. Tabii. Yani şöyle takipçilerime göstermek istiyorum. Bakın hata burada belli olur. Yani çok çok güzel.
Ve tik kullanmışlar. Bugün de hava iyi, bayağı e, kalabalık olur ama dün neydi?
Evet ya. Ben öyle.
Dün de geldim.
Bugün hava harika gerçekten.
Evet.
Havayı görememek şey yapıyor böyle şu an.
Evet. İşte beş altı gün böylesiniz. Ondan sonra normale dönersiniz.
Pazara kadar, pazara kadar buradayız.
Evet. Ondan sonra C N R'a gelecek misiniz?
Şubat ayında.
C N R'da görüşürüz gene.
Tamam, görüşmek üzere.
<laughs> Tabii tabii. Çok teşekkür ederim ilginiz için.
Ne demek? Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
İyi günler.
Şimdi bu e, spor olan teknenin arka kısmı tamamen koltuk odaklı yapılmış. Mesela buraya üç dört kişi çok rahat oturabilir şu arka kısmı. Birer kişi yani güzel, değişik bir tasarım. Bir genel görüntü gösteriyorum. En azından aklınızda kalmasın diye ama kalıpları çok güzel, çok harika tekneler.
Onlar, bunlar da olayı bunlarda çok daha iyi ya. Bu senin aldığın e, L serisi, bu B serisi. E, seri olarak değişik, kabin aynı. Yani senin aldığın da güzeldi ayar, çok güzeldi. Bu bir tık daha fazla sıkıyor. Öyle söyleyeyim. Daha fazla sıkıyor. Daha fazla sıkar. E, senin bu minder ben gördüm. Zaten kolay.
Evet arkadaşlar, videomun burada sonuna gelmiş bulunuyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Videoma abone oluyoruz. Videomu beğeniyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın.